Gerek romantizmiyle, gerek tarihiyle, gerekse tüm dünyada ünlenmiş birbirinden lezzetli yemekleriyle turistlerin favorisi haline gelen İtalya'nın ve İtalyanların kendilerine özgü birçok farklı gelenekleri var. İşte dünya üzerinde sadece İtalya'da görebileceğiniz ve ülkeyi özgün kılan birbirinden ilginç gerçekler. İtalya, üç yüz bir bin üç yüz kırk kilometre kare yüz ölçümüyle dünyanın en büyük yetmiş üçüncü ülkesi. Yaklaşık altmış milyon nüfusuyla dünyanın nüfus bakımından en kalabalık yirmi beş, Avrupa Birliği'nin ise en kalabalık üçüncü ülkesi konumundadır. İtalya'nın bir şehri olan ve çoğumuzun ismine aşina olduğu Venedik'te tüm gondolların siyaha boyanması zorunlu. Bunun sebebiyle ilgili ortaya atılmış birçok farklı teori var. Veba salgınından sonra ölenlerin gondollarla taşınması, gondolcu bir gencin sevdiği kadına kavuşamadığı için gondolunda intihar etmesi gibi birçok farklı teori. Ancak bana da mantıklı gelen ve bu teoriler arasında en güçlüsü olarak kabul edilen gondollar siyah çünkü siyah suya en dayanıklı renktir. Gondola siyah renk veren zift, gondolun uzun ömürlü olmasını da sağlar teorisidir. Şimdi öğreneceğiniz bu bilgiyi duymaya hazır olun. İtalya mafyası İtalya ekonomisinin tam olarak yüzde yedisini oluşturuyor. Özellikle seksenli yıllardaki birçok milletvekili İtalyan mafyası mensubuymuş. Bu ülkede mafyaların ekonomi üzerinde öyle bir etkisi var ki bunu sizlere bir örnekle aktarmak istiyorum. iki bin sekiz yılında İtalya'da turizm ve hizmet sektöründe faaliyet gösteren iki yüz yetmiş bin esnaf, sanatkar ve şirketi bünyesinde barındıran oluşum Confesercenti Derneği tarafından hazırlanıp yayınlanan raporda iki bin sekizdeki iş hacmi rakamları tüm İtalyan şirketlerini geçen İtalyan mafyasının büyük bir holding olduğu belirtildi. İş hacmi yüz otuz milyar euroya yaklaşan İtalyan mafyasının diğer şirketlere oranla uluslararası mali ve ekonomik krize pek az maruz kaldığına işaret edilen raporda krizin mafyayı daha da tehlikeli duruma getirdiği ifade edildi. Raporda mafyanın yetmiş iki milyar euroya varan net kar ettiği de belirtildi. iki bin sekiz yılında yetmiş iki milyar dolara hükmeden İtalyan mafyasının günümüz itibariyle ne kadar paraya hükmettiği bilinmiyor. Eğer bir gün bu harika ülkeye giderseniz insanların mor renk giymediğini ve mor renge sahip eşyaları kullanmamaya özen gösterdiklerini görürsünüz. Hatta mor renge sahip hediye paketleri bile göremezsiniz. İtalya'da mor renk uğursuz olarak kabul edilmektedir. Mor rengin uğursuz olarak kabul edilmesinin sebebi Hazreti İsa'nın kutsal cuma gününde çarmıha gerildiği, o gün hiçbir şekilde et yenmediği ve Hazreti İsa figürlerinin mor örtülerle kapanıyor olması. İtalyanlar için mor renk ölümü simgeleyen bir renk olarak toplumda yer edinmiş durumda. Tüm saydığım bu sebeplerden dolayı eğer siz de bir gün İtalya'ya giderseniz mor renk giymemeye özen gösterin. Bugün hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline gelen çatal, tarihte ilk defa İtalya'da kullanılmıştır. Çatal ilk kez on birinci yüzyılda İtalya'da meyve yemek için kullanıldı. bin dört yüz ellili yıllardan itibaren de sadece meyve yemek için değil, et yemeklerinde de kullanılmaya başlandı. Avrupa'da ise çatalın kullanılıp yaygınlaşması on altıncı yüzyıldan sonra olmuştur. Şimdi vereceğim ilginç bilgiyi duyunca fazlasıyla şaşırabilirsiniz. İtalya'nın başkenti olan Roma'da bulunan Trevi Çeşmesi'ne günde üç bin eurodan fazla para atılmaktadır. Bu hareketi yapan insanların yapma gerekçesi ise para atanların şehri bir kez daha ziyaret edeceklerine inanmalarıdır. Bu para videonun hazırlandığı tarihteki kura göre kırk dokuz bin yirmi yedi Türk lirası yapıyor. iki bin on altı yılında bir buçuk milyon euro atılan çeşmeden toplanan paralar hayır kurumlarına ve ihtiyaç sahibi vatandaşlara bağışlanmıştır. Eğer Roma'da bulunursanız Trevi Çeşmesi'ne uğramayı unutmayın. İtalya'da dakik ve şık olmak çok önemlidir. Bu ülkede yediden yetmişe herkes şık giyinmeye olabildiğince özen gösteriyor. Sokakta yürürken birini şık olmayan bir kıyafetle görmeniz neredeyse imkansızdır. Eğer sokakta şık olmayan bir kıyafetle dolaşan birini görürseniz büyük ihtimalle o kişi İtalyan değildir. Çünkü İtalyanlar bakkala bile giderken şık görünmeye büyük özen gösterir. İtalyanlar bu şıklıklarının karşılığını uluslararası arenada da fazlasıyla alıyor. Dünya çapındaki moda sektöründe düzenlenen en büyük fuarlar İtalya'da yapılır. Bu fuarlara bağlı olarak İtalya'nın ekonomisi de çok gelişmiştir. Dünyanın en gelişmiş on ekonomisi arasında İtalya'da bulunur. Kuzey İtalya'da kişi başına düşen milli gelir, Güney İtalya'dakinin üç katıdır. Bu hava koşullarının Güney İtalya'yı daha çok etkilemesiyle, yani siesta saatleriyle ilgili. Kuzey ve Güney İtalya çizgisi Roma baz alınarak çizilir. Ancak güneyinde de olsanız, kuzeyinde de olsanız, Roma'da da olsanız en sık duyacağınız kelimedir. Allora. İşte bu bağırtıyı duyduğunuz zaman anlamını bilmeseniz de hoş geldiniz İtalya'ya olarak kabul edebilirsiniz.
Roma işte bu şirin Akdeniz ülkesini ortadan ikiye bölüyor. Bu bölünme sadece kuzey-güney diye değil, insanı, tabiatı, mimariyi, sosyal yaşantıyı, ekonomiyi, her şeyi ama her şeyi etkiliyor. Mesela güneye indikçe hava insanların sıcakkanlılığı, misafirperverliği gibi sıcacık oluyor. Ancak kuzeye geçildiğinde bu durum değişiyor. Siesta en çok ve en yaygın Güney İtalya'da uygulanıyor. Bizim düğün salonlarını andıran makarnacıları, aşevi çalışanları gibi makarna servisi yapan ustaları, kapı önlerinde boyunlarındaki altın kolyeleriyle kendilerini hemen belli eden mafya babaları. İşin garip yanı Güney İtalya'da mafisu yani mafya babaları diye ortalıkta gezen adamların tamamı babacıktır. Çünkü gerçek söz sahibi mafiosa yani kadındır. Terk edilmiş metruk yapıları, tamamlanmamış inşaatları, çöp yığınları, insanın bir kenardan bakarken bile içine korku salan ıssız sokakları, kalabalık meydanları, bizim sulu kuleyi aratmayacak çamaşırlarının yüzeyini tamamen kapladığı apartmanları. Bu ve benzeri şeyleri Güney İtalya'da bolca görebilirsiniz. Kuzey İtalya tam bir Avrupa beyefendisi, Güney İtalya ise Akdeniz'in hovarda çocuğu. İşte tüm bu etkenler aralarında üç kat ekonomik fark olmasına sebep oluyor. İtalya'nın farklı şehirlerinde bazı dönemler ilginç yasaklar vardı. Hatta bu yasakların birçoğu hala uygulanmaya devam ediliyor. Sizlere halen uygulanmaya devam eden bu yasaklardan bazı örnekler vermek istiyorum. Örneğin Milano'da on altı yaşından küçüklere alkol satışı yasak. Lecco'da dilenmek, Venedik'te güvercinlere yem vermek, Orbetello'da sakız çiğnemek ve satmak, Chivari'de hayat kadınlarıyla konuşmak, Reggio'da tarihi eserlerin basamaklarında oturmak, Eboli'de araçta öpüşmek, Noceto'da televizyon izlemek, başkent Roma'da aşk çeşmesinin etrafında yemek yemek ve meşrubat içmek, Floransa'da ışıklarda duran araçların camlarını silmek ve yine başkent Roma'da plastik torbalarla eşya taşımak gibi ilginç yasaklar halen sıkı denetime tabi tutularak uygulanmaya devam ediliyor. İtalya'da kırmızı iç çamaşırı giymenin şans getirdiğine inanılır. Yılbaşında hem erkek hem de kadınlar mutlaka kırmızı iç çamaşırı giyerler. Ve yine yılbaşı geleneği olarak diğer ülkelerde insanlar birbirine hediye verirken İtalyanlar pencerelerinden dışarıya eşya fırlatırlar. Genellikle tava, tencere ve ev eşyaları atmayı tercih ederler ve bu geleneği yeni yıla sıfırdan bir başlangıç olarak görürler. Sırf bu sebeple eğer İtalya'yı yılbaşında ziyaret ediyorsanız, yeni yılbaşına hastanede girmemek için sokaklarda yürürken kafanıza dikkat etmeye özen gösterin.
İtalya demişken yemeklerden bahsetmeden geçmek olmaz. Pizza ve dondurmayı buldukları kanıtlanan İtalyanların ayrıca milattan önce dördüncü yüzyılda bile makarna yedikleri biliniyor. Ancak bu ülkenin mutfağını pizza ve makarnayla sınırlandırmak olmaz. İtalyanların dünya mutfak kültürüne kattıkları tartışılmaz. Hatta en ünlü bildiğimiz Fransız mutfağına ve hatta tüm dünyaya çatal ve bıçağı tanıtarak başlayan kadın İtalyan asıllı Fransız kraliçesi Caterina de Medici'dir. Fransız aşçılığına annelik yapan tarihe damgasını vurmuş bir abidedir. İtalyan lezzetlerinin sınırı yok. Sadece biz bir kısmını biliyoruz diyelim. Dünyadaki en küçük ülke İtalya'da bulunur. Yanlış duymadınız. Nüfusu yaklaşık bin kişi olduğu tahmin edilen Vatikan, ülkenin tam göbeğinde yer alan ayrı bir ülke olarak kabul edilir. Vatikan, resmi adıyla Vatikan Şehir Devleti, İtalya'nın Roma şehrinde bulunan Hristiyanlık dininin Katolik mezhebinin yönetim merkezi olan bağımsız devlet. Vatikan'ın üretim ve ticarete dayalı bir ekonomik yapılanması bulunmamaktadır. Belli başlı gelir kalemleri tüm dünyadaki Katoliklerden sağlanan bağışların yanı sıra İtalyan şirketlerindeki hisse senetleri, kira getirisi de olan taşınmazlar, okullar ve sağlık kuruluşlarından elde edilen gelirlerdir. Ancak bütün bunlara rağmen Vatikan'ın fakir bir devlet olduğunu söylemek oldukça zor. Çünkü iki bin beş yılında Vatikan ekonomisi üzerinde yapılan bir araştırmaya göre ülkenin nakdi servetinin bir ila on iki milyar euro arasında olduğu tahmin ediliyor. İtalya'da bir çocuğa okul nasıl gidiyor diye soramazsınız. Çünkü İtalyanlar bu konuda fazlasıyla batıl inançlı. Onlara göre çocuklarının başarıları hakkında soru sormak en istemedikleri ve sevmedikleri şeydir. Çünkü tanıdık olmayan kişilerin çocukları hakkında övünmemeleri ya da şikayet etmemeleri gerektiğine, yoksa çocuklarının başarılı olamayacaklarına inanırlar. Eğer İtalya'da aşık olduysanız ve bir İtalyan hanımefendi veya beyefendi ile evlenecekseniz Mayıs ayında veya Cuma gününde evlenemeyeceğinizi söylemem gerek. Çünkü Mayıs ayı onlara göre uğursuz bir ay. Cuma günü de öyle. Bu yüzden genellikle pazartesi ve salı günleri evlenmeyi tercih ediyorlar. Genelde tüm dünyada insanlar hafta sonu ya da cuma günü evlenir. Ancak İtalyanlar bu batıl inançlarıyla yine tüm dünyayı ters köşe yapıyor.
İtalya'da kedilerin de hakları var. Bir kediyi öldürmenin cezası on bin euro ve üç yıl hapistir. Bu belki dünya geneli için ilginç olmasa da Türkiye için oldukça şaşırtıcı diyebiliriz. Kedilere aşırı ama aşırı düşkünler. Kedilere olan düşkünlüklerini anlamanız için size bir örnek vermek istiyorum. Mesela iki bin on birde bir kediye tam tamına on milyon euro, yani şimdiki kura göre yüz altmış üç milyon üç yüz seksen üç Türk lirası miras kalmıştı. İtalyanların neredeyse tümü komplimanlardır. Kompliman kelimesinin ne olduğunu merak ediyorsanız hemen söyleyelim. İtalyanlar güzeli sever ve bunu dile getirmekten de hiç çekinmezler. Ancak unutmamak gerekir ki bu kompliman insanların çoğu güzele hükmetmeyi de sever. Yani size hükmedilmesi karakterinize uygun değilse dikkat etmelisiniz. İtalya'da lanet okumak ve küfür etmek oldukça sıradan bir şey. İtalyanlar tam anlamıyla ağızlarına geleni söylemeleriyle ünlüler. Hatta yaratıcı küfürler etmek bu ülkede bir çeşit sanat olarak kabul ediliyor. Eğer lanet okuyacaklarsa en fazla domuzları, küfür edeceklerse kişilerin anatomik özelliklerine küfür etmeyi tercih ediyorlar. Çoğunluğu saydığım özelliklere atıfta bulunarak küfür etseler de okudukları lanetlemeler ve ettikleri küfürler bölgeden bölgeye değişiklik göstermekte. Bu güzel ülke Avrupa'nın üç aktif yanardağına ev sahipliği yapıyor. Sicilya'nın doğu kıyısında bulunan Etna Dağı en son iki bin on sekizde patladı. Ancak o bölgede bulunursanız genellikle her zaman tepesinde yükselen beyaz bir buhar bulutunu görürsünüz. Bu muhteşem manzarayı daha yakından görmeniz için mutlaka Etna Dağı'nın zirvesinde yürüyüş yapmanızı tavsiye ederim. Ve son olarak İtalya dünyanın en büyük şarap üreticisidir. İtalya kaliteli yemekler ve iyi şarap hakkında bir iki şey biliyor. iki bin on sekiz yılında ülke kırk dokuz bin hektolitre şarap üretmiş Fransa'ya kıyasla elli dört bin sekiz yüz hektolitre şarap üretti. Ülke aynı zamanda çoğunluğu Almanya, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'ye giden dünyanın en büyük şarap ihracatçılarından biridir. Toskana'da bir şarap turuna çıkmak bunu hissetmenin harika bir yolu. En ünlü İtalyan çeşitlerinden bazıları Chianti, Barolo ve Pinot Grigio'dur. Hazır konu buraya gelmişken şaşıracağınız bir bilgiyi de sizinle paylaşarak videoyu bitirmek istiyorum. İtalya'nın kırsal alanındaki bir köyde yirmi dört saat akan bir şarap şelalesi vardır. Bu muhteşem ülkeye giderseniz ziyaret etmeyi unutmayın. Sarhoşlar ve ayinler dışında herkes için tamamen ücretsizdir.
Ve böylece bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan memnun kalmışsınızdır. Videodan memnun kaldıysanız beğeni butonuna basmayı ve video hakkındaki fikirlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.